Merhaba gençler. Hepinize hayırlı günler. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bu arada hepinizin Ramazan ayını şimdiden tebrik ederim. Hayırlı Ramazanlar dilerim. Birinci sorumuzdan başlayalım. Eşit miktarda zıt işaretli yüklerle yüklenmiş, aralarındaki mesafe D olan şekildeki özdeş paralel levhaların arasına konulmuş yalıtkan iple tavana asılmış negatif yüklü özdeş parçacıklar aralarındaki açı teta olacak şekilde dengede kalıyor. Teta'nın artması için hangilerinin tek başına yapılması gerekir diye soruyor. Şimdi burada cisimlere hangi kuvvetler etki eder? Önce onlara bakalım isterseniz. Cisimlere burada bir ağırlık etki eder. Başka iki cisim birbirini iter bu şekilde. Bu etki eder. Bir de elektrik alan içinde bulunan cisimlere bir kuvvet etki eder. O kuvvetin formülü F eşittir Q çarpı E'dir. Şimdi burada artı yüklü levhalar ne yapar? Burada bir bu eksi yüklü cisimlere kuvvet uygular. Bu kuvvetlerin bileşkesi olarak işte T ip gerilmesi vardır ve açı oluşur burada. Açının artmasını istiyorsak yapmak lazım. Birincisine bakalım. D mesafesinin artması. Gençler şimdi burada aslında biraz düzgün elektrik alan konusunu bilmek lazım da. Yani onu bilenler bu soru karıştırma ihtimalleri var. Şimdi burada eğer pile bağlı olmadığı zaman D mesafesinin artması elektrik alan değiştirmemektedir gençler. Burada D artsa da elektrik alan değişmez. Elektrik alan değişmediğine göre herhangi bir kuvvette değişiklik olmaz. Dolayısıyla bu bir şey değiştirmez şu anda. Parçacıkların yük miktarını artırmak. Evet. Eğer siz yük miktarını artırırsanız ne yapar? Bunlar daha büyük bir kuvvetle birbirini iter. Dolayısıyla açılar artar. Levhalar arasındaki ortamı dielektrik sabiti daha büyük olan ortama değiştirmek. Şimdi bu formülde hani yüklü cisimler birbirine kuvvet uygular diyoruz ya. Bu kuvvetin formülü ne? Bu. Burada K'yı açtığımız zaman 1 bölü 4 pi epsilon 0 olarak söylenir. Siz eğer ortamın dielektrik katsayısını artırırsanız epsilon artarsa burada K değeri azalır. K değeri azalırsa da F değeri azalır. Bu da bizim işimize yaramaz gençler. O yüzden cevabımız yalnız 2, yani B şıkkı olması gerekir. İkinci sorumuz M kütleli artı Q yüklü parçacık artı Q yüklü kürenin H kadar üstündeki noktadan düşey düzlemde şekildeki gibi serbest bırakılıyor. Parçacık kürenin üst yüzeyindeki delik kısmından girip alt yüzeyindeki delik kısmından çıkarak hareketine devam ettiğine göre verilen grafiklerden hangileri parçacığın hareketine ait olabilir? Şimdi gençler şu orada şu anda ne var biliyor musunuz? Burada artı artı birbirini iter mi? Yani bu cisme yukarı yönlü bir elektriksel kuvvet etki eder. Bir cismin kendi ağırlığı var.
Burada tam bu deliğe gelinceye kadar cisimlere bu kuvvet etki ediyor ya. F net eşittir burada G eksi F elektriksel kuvvettir. Şimdi elektriksel kuvvetin formülü ne? F eşittir K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü D kare gençler. Cisim aşağı inerken ne yapmakta? İki yüklü cisim birbirine yaklaşmakta. O zaman D azaldığına göre F artar. Burada F arttığına göre F net bu durumda azalması lazım. F net'in azaldığı yerde ise cismin ivmesi azalır. Ama dikkat edin, cisim yine hızlanmaya devam eder. Yani cisim ilk başta hızlanacaktır. Cisim ilk başta hızlanır ama ivmesi azalacaktır. Azalan bir ivme olması gerektiği için burada bu grafiği eliyoruz gençler. Şimdi hız zaman grafiğin eğimi ivme veriyordu ya. O zaman ivme azaldığına göre eğimin de burada azalması gerekir. Evet, eğim azalmış mı gençler burada? Azalmış. O zaman burası doğru. Peki bu cisim ne yapıyor ama yine hızlanıyor. Hızlandığına göre o zaman burada grafiğin şu şekilde olması gerekirdi. O yüzden burası da yanlış. Devam edelim. Birinci grafik hala doğru mu? Peki ne yapar içinde? İçinde herhangi bir şey etki etmez gençler. Kürenin içindeki elektrik alan sıfırdır. Dolayısıyla cisimlere bir kuvvet etki etmez. Sadece ağırlık etki eder. O yüzden sabit hızla gider. Peki çıkınca ne olmakta? Çıkınca G var ve F kuvveti var. Burada ikisinin bileşkesi olarak cisim ne yapar? Yine hızlanmaya devam eder. Evet, aşağı doğru inerken burada baktığımız zaman mesafe ne oluyor? D mesafesi giderek arttığına göre F değeri giderek azalır. Dolayısıyla şimdi çıktıktan sonraki F net ne? G artı F. F giderek azaldığına göre F net azalır. Burada ivmenin de azalması lazımdı. İvme azaldığına göre eğimin azalması lazımdı gençler. Yani burada eğimin azalacak şekilde olması lazım. Aslında burada baktığımız zaman üçü de yanlış. Ama şimdi şeyde baktım. Yani bu kitabında uygulaması var ya. Orada hatalar varsa bu tür hatalar düzeltiliyor. Şu anda bu uygulamasında bu hatayı düzeltmişler. Yani grafiği nasıl yapmışlar biliyor musunuz? Şurası şöyle doğrusal ve ondan sonra bu şekilde yapmışlar. Yani çözümünde, video çözüm uygulamasında bunu düzelterek koymuşlar. Bilginiz olsun. Yoksa verilen bizim şu anda ilk haliyle soru yanlış. Yani üçü de yanlış çıkardı ama sonra da ne yaptılar? Sonra da düzeltmişler. Bilginiz olsun. Bu haliyle, düzeltilmiş haliyle birinci grafiğimiz bu durumda doğru olur gençler. Bilginiz olsun. Yani o zaman cevabın yalnız 1 olması lazım. Diyelim cevabımız Adana olur. Bakalım üçüncü sorumuza. M kütleli artı Q yüklü parçacık yalıtkan iple tavana asıldığında yüklü paralel levhalar arasında düşey düzlemle teta açısı yapacak şekilde şekildeki gibi dengede kalıyor. Levhalar arası uzaklık D, levhaların yük büyüklükleri oranı Q, pilin devreye sağladığı potansiyel fark V, yer çekimi ivmesinin büyüklüğü G olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi cismin kütlesine eşittir? Sizden kütle istiyor gençler. Bilginiz olsun. Kütle istiyor.
Şimdi kütle nasıl bulacağız bunu? Gençler, cisme sağa doğru bir kuvvet etki eder. Nedir o kuvvet? Burada elektrik alanın içinde bulunduğu için Q çarpı E kadarlık bir kuvvet etki eder. Başka ne vardır? Aşağı doğru G vardır. Bunu büyütelim isterseniz. Sağa doğru bir F, E, F eşittir Q çarpı E. Aşağı doğru G vardır. Şurada da bir tanjant. Tanjant teta'yı söyler misiniz bana? F bölü G'dir. Bu da ne yapar? Q çarpı E bölü M çarpı G şeklinde yazarsak M'i yalnız bırakınca formül ne olur? Q çarpı E bölü tanjant alfa çarpı G şeklinde yazarsınız. Bu da hangisine gençler? Evet, şu anda bu diğerlerin yani şıkların hiçbirinde yok. Neden? Çünkü E değerini açmanızı istiyor sizden. Elektrik alanın formülü E eşittir V bölü D. Bu formülde yerine yazmanızı istiyor gençler. Q çarpı V bölü tanjant alfa G çarpı D şeklinde yazarsak buradan sonuca ulaşırız. Hangisinde bu? A şıkkında verilmiş gençler. Evet, cevabımız A şıkkı. Dördüncü sorumuz. Yükleri sırasıyla eksi Q, eksi QK, eksi QL, eksi QM olan M kütleli özdeş KLM küreleri yalıtkan ipler yardımıyla şekildeki birbirine bağlanıp tavana asıldıklarında KM küreler arasındaki ipte oluşan gerilme kuvvetinin büyüklüğü T1, LM küreler arasında ipte oluşan gerilme kuvvetinin büyüklüğü T2, B küresini tavana bağlayan ipte oluşan gerilme kuvvetinin büyüklüğü T3 oluyor. Küreler birbirine dokundurulup yük geçip bittikten sonra eski konumlarına getirerek bir süre beklendiğinde işte bu yargıdan hangileri kesinlikle doğrulur diye soruyor gençler. Şimdi burada eğer eksi Q eksi Q şeklinde verdik burada mesela ve burada başlangıçta bize cisimlerin özdeş olduğu söyleniyor. O zaman siz bu özdeş cisimleri K, K ve L'yi mesela, hatta bunu da yapalım, şu da olsun. Üçünü birbirine dokundurduğunuz zaman ne olur? Herhangi bir yük alışverişi olmaz. Dolayısıyla ipte bir gerilme kuvveti değişikliği olmaz. Kuvvetin büyüklüğünde bir değişiklik olmaz. Yani bu kesin değildir gençler. Verdiğim örneğe göre bu kesin olmaz. Peki T3. T3'te bir değişiklik olur mu? Şimdi verdiğim örneği düşünün yine. Şimdi burada şöyle bir F kuvveti var mı? Var. Aşağı doğru G var. Şimdi T1 nedir aslında? T1'in yatay bileşeni F1 eşittir. Düşey bileşeni G eşittir. Şunu büyüteyim şöyle daha net görürsünüz. Şimdi peki bunu yukarı taşıdığınız zaman ne oluyor? Şu T1'in yatay bileşeni F'tir. Düşey bileşeni G midir gençler? Evet. Şöyle yapalım. Şunları biraz büyütünce kalın geldi.
Evet. Şöyle bir F kuvvetimiz olacak. Bir de G kadarlık ağırlık olacak. Aynı şey bunun içinde geçerli değil midir? Yani soldaki sağdaki de F ile iterse sağdaki soldakini F ile iter. Dolayısıyla bununla taşıdığınız zaman şöyle F, şöyle bir G yapar gençler. Bir de zaten bir de M'nin kendi ağırlığı var. Değil mi? M'nin kendi ağırlığı var G. Siz ne yaparsanız yapın ne olacak? Bu F'ler birbirini her zaman götürecektir gençler. Yani farklı yük olsa da yine birbirini götürecektir. Sonuçta son durum dengeye gelecek. Dolayısıyla F kuvvetinin büyüklüğü birbirini götürüyorsa geri ne kaldı? 3 tane aşağı doğru G kaldı. Yani T3 burada her zaman 3G'ye eşittir dersiniz. Bu yüzden ne yaparsanız yapın T3'te bir değişiklik olmaz gençler. Cevabımız yalnız 3 olması gerekir. Devam ediyoruz 5. sorumuza. Sabit demiş artı Q yüklü küreler ve serbest konumdaki artı Q yüklü parçacıktan oluşan şekildeki sistemde artı Q yüklü parçacık K noktasından V hızıyla düşey düzlemde yukarı doğru atıldığında L ve M noktalarından geçerek hareketine devam ediyor. Parçacığa K noktasında etki net elektriksel kuvvet ağırlığının 3 katına eşit ve bu noktadaki ivmesinin büyüklüğü A olduğuna göre L ve M noktalarındaki ivmesi hangisi olur diye soruyor. Gençler şimdi burada bunların işaretini bakın dikkat edin, bize artı demiş. Yani bunlar artı. Elimizdeki cisim de artı. Ne olur burada? Şurayı büyütelim bakalım ne oluyormuş. Şimdi artılar artılar iter değil mi? Diğer bu artı da bunu iter. Bu ikisinin bileşkesinde ne gelmiş aşağı doğru? Bir elektriksel kuvvet gelmiş. Bu elektriksel kuvvet için bize diyor ki bu elektriksel kuvvetin büyüklüğü 3G'ye eşit. Yani burası 3G'ye eşit. Başka ne var? Bir de cisim kendi ağırlığı var. Yani K noktasında hem 3G var hem de bir de kendi ağırlığı var G'ye kadar. Dolayısıyla F net ne oldu burada? F net 4G oldu. Ve bu esnadaki ivmesine A demiş. L noktasına gelince ne olur? L noktasına gelince bu yüklü cisimler buna eşit bir büyüklükte kuvvet uygular. Bunlar birbirini götürür. Dolayısıyla cisme sadece ne etki eder? Ağırlık etki eder. O zaman bakın net kuvvet 4G iken G mi oldu? O zaman ivme de A iken ne olması lazım? A bölü 4 kadar olması lazım. M noktasına gelince ne olur? K noktasında toplam 3G kadar kuvvet etki ediyorsa M noktasında da toplam ne yapar? 3G'ye kadar kuvvet etki eder. 1G'de cismin ağırlığı var. O zaman bu durumda buradaki net kuvvet 2G oldu. Bakın net kuvvet 4G iken A ise 2G iken ne olması lazım? A bölü 2 kadar olması lazım. Yani o zaman ivmeleri L noktasında A bölü 4, M noktasında A bölü 2 ama ne farkla? Şimdi burada 3G ile G yukarı yönlü oldu. Burada ise aşağı doğruydu. Yani bizim A'mız başlangıçta aşağı doğruydu. Buna kendisi artı demişti. O zaman son durumda eksi A bölü 2 olması lazım. A bölü 4'e A bölü 2 şeklinde olması lazım. Hangisinde o? Denizli'dedir.
Cevabımız D'di. Geçtik 6. soruya. Sürtünmelerin ihmal edildiği şekildeki yatay yalıtkan düzlemde düzgün E elektrik alanı bulunmaktadır. Birbirine esnemeyen yalıtkan iple bağlı bulunan şekildeki yüklü S ve T cisimleri dengedeyken ipte gerilme kuvveti sıfırdan farklı olmaktadır. İpte bir gerilme var gençler. Şimdi ipte bir gerilme olduğuna göre o zaman ne olması lazım biliyor musunuz? Şimdi şurası artıdır bizim için. Elektrik alan yönleri burada sağa doğru olduğuna göre sol tarafı artı, burası ne olacak? Eksi olacak. O zaman artı artıyı itmiş ve eksi olması lazım ki bu cismin çekilmiş olması lazım. Çünkü ikisi de itiliyor olsaydı bunlar dengede kalamazlardı gençler. Demek ki burada iki cisme de zıt yönlü eşit büyüklükte kuvvet etki etmesi lazım. Ve T'nin işaretine artı demek lazım. Çünkü artılar artı iter. Ve T'nin artı S'nin de eksi olması lazım. Bakalım birinci cümlemiz bu durumda yanlış. İkinci cümlemiz evet bu da yanlıştır. Üçüncü cümlemiz ise doğrudur. Neden? Cisimler etki eden kuvvetlerin büyüklüğü eşit diyoruz ya. Bunun formu nedir? F eşittir Q çarpı E. Bunlar aynı elektrik alan içindeler. Aynı kuvvet etki ediyor büyüklük bakımından. Dolayısıyla Q'ların da birbirine eşit olması gerekir. Cevabımız yalnız 3 yani B şıkkı olmalıdır gençler. Yedinci soru. Yerçekim ivmesinin büyüklüğünün G olduğu ortamda sürtünmesiz alfa açılı eğik düzlemde eksi Q yüklü M kütleli parçacık sabit V öteleme hızıyla kayarak şekildeki gibi hareket etmektedir. Ortamdaki sabit elektrik doğrultusu şekilde verilen koordinat sistemi üzerinde olduğuna göre, yani X, Y, Z, X, Y üzerinde ama hangisi bilmiyoruz ama şıklara baktığımız zaman X ve Y bunların üzerinde olduğuna göre elektrik alanın yönü ve büyüklüğü ne olması lazım diye soruyor. Gençler şimdi eğik düzlem ne vardır? Bir eğik düzlem varsa mutlaka orada cisimleri aşağı doğru çeken G çarpı sin alfalık bir kuvvet etki eder. Cisim sabit hıza gidebilmesi için sabit hız diyorsa burada o zaman ne olacak? F net 0 olacak gençler. F net nasıl 0 olur? Demek ki cisme zıt yönde bir kuvvet etki etmesi lazım. Yani etki eden F kuvveti bu yönde olacak. Şimdi şıklara baktığımız zaman hep artı x artı y yönü diyor ya. O zaman elektriksel kuvvetin yukarı doğru olması için, bu yönde olması için demek ki cisme şöyle bir kuvvet etki etmesi lazım ki aslında siz burada ne yapıyorsunuz? Bir bileşeni almış olun. Yani burası şöyle yapalım istiyorsanız. Ne diyelim bunlara? F üssü diyelim ya. Yani F'in doğrultusu bu yönde olması lazım ki burası yola dik bileşen, diğeri yola paralel bileşen. Yola paralel bileşen sayesinde dengede kalmıştır. Yani şunu F üssü yapalım. F üssü ile G sin alfanın birbirine eşit olması lazım. Yazıyorum. F üssü eşittir G çarpı sin alfadır. Peki burası alfa ise şurası alfa oldu mu? F üssü dediğiniz şey nedir aslında? F üssü dediğiniz şey F çarpı kosinüs alfadır. Eşittir. Burası nedir? G çarpı sin alfadır gençler.
Şimdi F'in değerine Q çarpı E. Şöyle yapalım. Kosinüsü karşıya atarsanız G çarpı, hatta onu da açalım. Mg çarpı tanjant alfa yapar. E'yi yalnız bıraktığımız zaman buradan mg bölü tanjant alfa bölü Q şeklinde olmuş olur. Ve bu durumda elektrik alan yönü nasıl olacak? Şimdi büyüklüğünü bulduk. Mg tanjant alfa bölü Q. Başka var mı şıklarda? Zaten cevabı bulmuş olduk. Hocam burada peki elektriksel alanın yönü nasıl olacak? Siz burada F'i sağa doğru gösterdiniz, artı yönüne gösterdiniz ama cevapta eksi çıkıyor diyebilirsiniz, diyor musunuz? Bakın şöyle olur. Şimdi önce bir konusu anlatayım. Elimizde artı yüklü cisim varsa, bu arada elektrik alan bu yönde olduğuna göre artı burasıdır. Artılar artılar iter ama eksi yüklü ise artılar eksiler çeker. Gördüğünüz gibi eksi yüklü cisim için F ile E nasıl yönlü oldu? F ile E'nin yönü zıttır. Yani eğer siz artı x yönünde bir F gösteriyorsanız bu durumda ne olması lazım? Elektrik alanının eksi x yönünde olması lazım gençler. O yüzden cevabımız E şıkkı olmalıdır. Gelelim son sorumuza. Elektrik yüklü noktasal X ve Y cisimleri şekilde verilen dik üçgen üzerine yerleştirildiğinde S noktasındaki bileşke elektriksel alan E olmaktadır. Alfa teta'dan büyük olduğuna göre X ve Y cisimlerin S noktasında oluşturdukları EX, EY ve E arasındaki ilişki nedir diye soruyor. Şimdi burada X cisminin ne olması lazım? Elektrik alanının yönü bu yönde olması lazım. Y'nin ise bu yönde olması lazım ki dengede kalabilsin bu şekilde. Yani bileşkesi bu yönde olsun, pardon. Şimdi yaptığımız zaman ne olur gençler? Alfa ile teta'nın toplamı 90 mı? O zaman ne olması lazım? Şuradaki açının da alfa kadar olması gerekir. Bunu istiyorsanız bir üçgen haline getirelim. Yani şöyle bir E, Y bu şekilde yaptık. E de bu şekilde oldu mu? Evet. Hiç ellemedim bakın. Peki EX'in ne olması lazım? EX'in şöyle bir vektör olması lazım. Çünkü sonuçta E ne? E bileşke. Neyin bileşkesi? EX ile EY'nin bileşkesidir gençler. Açıları da yerine koyalım. Burada E ile EX arasındaki açı kaç derece? 90 derece. O zaman şurasının 90 derece olması lazım. Peki şu EY ile E arasındaki açı alfaydı. Şurası ise teta'dır. Şimdi üçgende nasıldır kuvvetler? Kenarlar büyük açının karşısında büyük kuvvet bulunur. Dolayısıyla burada en büyük açı 90 olduğuna göre bunun karşısındaki açı en büyük, EY büyük olur. Sonra kim geliyor? Alfa geliyor. Yani EX gelir. Daha sonra ise E'nin gelmesi gerekir. Cevabımız bu durumda Y, X, E hangisinde? Herhalde A şıkkında. Evet. Testin sonuna geldik gençler. Videoları eğer beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olun ki diğer videolardan da haberdar olasınız. Evet, sağlıcakla kalın gençler. Diğer testte görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.